Gel be gökyüzüm, kıyıya vurdu aşklarım. Ya beni öldür ya anla, nefesim ol günahı boynuma. Son şarkım Gel Be Gökyüzüm, sözü müziği bana ait bir şarkı. Yaklaşık bir sene önce e, bestelediğim bir şarkı. Altyapısını, aranjesini sevgili Mahmut Orhan'la beraber çalıştık. Kendisi çok yetenekli, başarılı bir elektronik müzik prodüktörü. Aynı zamanda da e, şarkıyı çok beğenmişti. Kendisi altyapısının kendisi tarafından yapılmasını talep etmişti. Çok da güzel bir çalışma oldu. Beraber yaptık. Klibi, şarkının klibini Üsküdar'da bir platoda çektik. Klibin yönetmenini, yönetmenliğini Hasan Kuyucu üstlendi. Güzel de bir klip oldu. Şarkı e, klip olarak ayrıca seviliyor, ayrıca dinleniliyor. Gel be gökyüzüm, e, kıyıya vurdu aşklarım, ya beni öldür ya anla. Nefesim ol, günahı boynuma. Bu dörtlük, nakaratın bu dörtlüğü bir özlem e, anlatıyor. Artık daha fazla e, bekleyemediğini, son noktaya geldiğini, karşı tarafa duyulan özlemin e, çok fazla büyüklüğünden bahsediliyor ve derinliğinden bahsediliyor. Çünkü karşı tarafa karşı bir gökyüzüm e, olarak çağrılma durumu var. Burada artık e, özleyen kişinin gökyüzüne karşı şarkıyı söylediği durumu söz konusu ve baktığı gökyüzünün özlediği kişiyle özdeştirmesi, tam olarak şarkının nakaratının anlamı bu şekilde diyebiliriz.